Sürekli hata yapmasına rağmen ve bu hatayı görüyor olmanıza rağmen e, bazı kişiler bunu size anlatırken bunun bir hata olmadığını, oldukça e, iyi bir şey olduğunu, kendisini mutlu ettiğini vesaire söyler ve şaşırırsınız. Örneğin sürekli kötü ilişkiler yaşayan, aynı hataları yapan bir arkadaşınız olduğunu düşünün. Ee, siz onu bir kere uyarmaya çalışırsınız ee, ama büyük tepkiyle karşılaşırsınız. Çünkü o aslında mutludur. Ee, sonra büyük bir darbe yer, travma yaşar. Ondan sonra tekrar aynı hatayı yapar ve bu böyle zincirleme bir şekilde gider. Ama daha da ilgincini söyleyeyim. Onun hayatına baktığınızda o sizden bazen ve çoğunlukla daha mutlu görünebilir. Ee, burada bu ciddi bir e, ayrımdan bahsetmemiz gerekiyor. Ee, aslında Kahneman Nobel ödüllü bir psikolog. E, Kahneman'ın e, anlatıcı benlikle e, deneyimleyen benlik arasındaki ayrımı. Şimdi bakın, bizler acıyı da sevinci de deneyimleriz. O anı yaşarız. O an bizim için e, mutluluk verir ya da mutsuzluk verir. E, fakat e, deneyimleyen benliğimiz o anı orada bırakır. Bizim için asıl olan anlatıcı benliktir. Hem dışarıya hem kendimize karşı anlatan benliktir. Olayları toparlar, özetini alır ve bütün yaşamımıza o olayı yedirmeye çalışır. Dolayısıyla hem kendimizi hem de dış dünyayı kandırmaya çalışan, daha doğrusu bir hikaye yaratan, bir kişilik yaratan benliğimiz işte bu anlatıcı benlik. Ve bazılarımız e, algıları açık, dış, daha eleştirel bakabilen, kendisine ve dış dünyaya da eleştirel bakabilen bazılarımız işte anlatıcı benliği de kritize ettiği için, eleştirdiği için kendi anlatıcı benliğini işte böyle mutsuzluklarla uğraşabiliyor. Ama gerçeklikle e, karşılaşarak bu mutsuzlukla uğraşabiliyor. Diğerleri ise bir kurgunun içerisinde yaşıyorlar ama mutlular. Böyle de bir çelişki var. Aslında bunu daha sonra Hume ve Ricoeur üzerinden bir e, genişletmek isterim. Teşekkürler.